Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son dönemde altın fiyatlarındaki yaşanan anlık değişimler, altın fiyatları yükselir mi düşer mi? Altın satmak mı mantıklı, almak mı mantıklı sorularına cevap aramaya yönlendirildi. Ancak bu sorunun cevabını bulmak çok meşakkatli. Çünkü altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Yatırım yapmak isteyen, bankada ve yastık altında altınlarını saklayan, günlerce altın fiyatlarını takip eden siz değerli takipçilerimize bugünkü altın fiyatlarından bahsedeceğiz. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 2915 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 2915 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın 4971 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 5019 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın 9912 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 10.035 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın 19.825 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 19.994 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 20.312 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.619 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın 20.358 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.519 TL'den satışa sunduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 2495 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 2237 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2928 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ons ise 2645 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.